Tüm savaşların esirisin sen ey gönül. Sana ben siper al demedim mi? Bir tatlı söze, güler yüze aldanma ey gönül. Yılan değilsin, çıkma deliğinden demedim mi? Her aynadaki sen bir değilsin ey gönül. Aynalara düşman olursun demedim mi? Sen bir et parçası değilsin ey gönül. Ateşlere dayanamazsın demedim mi? Senin bir vaktin, zamanın yok ey gönül. Saate takvime kafa tutma demedim mi? Sen sofralarda kızıl bir narsın ey gönül. Seni kırarlar, seni dökerler demedim mi? Senin zevkü sefan yoktur ey gönül. Gül suyu dudaklara aldanma demedim mi? Sen karasın, sen yanıksın, biçaresin ey gönül. Senin karın yok, senin varın yok demedim mi? Sen gülistanda bir gülsün ey gönül. Senin bülbülün yok demedim mi?